Salisen bir üçüncü efendim yani maruzatım var diyor. Nedir o? Kardeşimiz diyor ki Şeyh Habibullah, Şeyh Habibullah efendim mektubu bize ulaştı diyor. Vakat ketebe habere favti validihil merhum. Babasının diyor vefatından diyor bize haber veriyor diyor mektubunda. Babam öldü diyor. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz zaten Allah'ın yani. Biz Allah'ın mülküyüz peki. Neticede eninde sonunda Allah'a gideceğiz diyor. Fel mercuvu peki. Burada şimdi yani umut edilen nedir? Tebliğu duai min canibil fakiri. Efendim e, benim tarafımdan diyor dualarımın efendim yapıldığını diyor e, o zata e, kişiye Habibullah'a diyor iletin diyor. Daha nedir peki umulan? Ve edâ'u merasimi taziyeti, taziye e, merasimi efendim yerine getirilmesi, gidin yani adama başsağlığı dileyin demek istiyor. Sonra vel yumudde validehul merhum, evet, o merhum efendim yani e, şeye nedir e, e, vefat etmiş olan o e, zatın e, babası var ya, evet, merhuma efendim yani merhumun validesine imdat e, vel yumedde o zaman e, yardım edilsin. Peki bir duai, evet, bir, bir duai, hatta şey yani e, bu şeye diyor ki mektubu yazana, peki vel yumidde validehul merhum bir duai, o şeye söyleyin diyor, e, babasının adama diyor. Ondan sonra ne yapsın peki? Dua ile merhuma efendim imdad etsin. Vel yu'inhu, peki o vefat eden insana bi kıraatil fatihati, Fatiha okumakla yardım etsin. Ve sadakati, sadakalarla, ondan sonra vel istiğfari, istiğfarla ne olsun? Merhuma efendim imdad etsin diyor. Evet. Babası için yani sadaka versin, istiğfar etsin, babasına Fatihalar okusun vesaire. Bu şekilde diyor e, o zata e, söyleyin yani babasının adama Habibullah'a e, söyle diyor kime? Molla Abdülkerim'e. Bu mektubu yazdı adama. Çünkü feyinnel meyyite, ölü insan var ya, evet kel gariki, boğulmuş insan gibi, yantaziru bekler, daveten dua bekler ki telhakuhu, e, kendisine ulaşacak bir dua bekler. Min veledin, çocuğundan bekler, ev ebin, babasından bekler, ev ehin, kardeşinden bekler, ev sadikin, dostundan efendim ne yapar? Mutlaka bir şey bekler. Tamam mı? Madem ki bunun babası öldü diyor, söyleyin diyor babasını diyor, yani yardımsız, desteksiz bırakmasın.
Şimdi burada Vehhabi itikadında ölüye şey yok yani, dua yok. Ondan sonra şey, İmam-ı Suyuti'nin Şerh-i Sudur'u vardır. Ee, bir ahval kubur. Ee, mezarda olan insanların durumlarıyla alakalı e, bütün hadisleri, rivayetleri bir araya getirmiştir. Orada hadisler vardır. Yani e, Yasin okunmasını tavsiye eden takım sürelerin okunmasının e, ölüye e, faydalı olacağına teşvik babında bir sürü deliller vardır. Bir de bu meseleyi şimdi kurcalıyorlar. Yeni bir takım e, şeyler, uşaklar. Yok işte efendim okunmazmış, bilmem ne, ondan fayda görmezmiş, şudur budur falan filan bir sürü şeyler. Evet. Suudi Arabistan'a giderseniz görürsünüz yani. Ölüler tamamen böyle yani bir harabe içerisinde e, kaybolmuş gitmişler. Bir tane böyle derli toplu bir mezar taşı dahi göremezsiniz. Yani veya işte bir e, saygı, ihtiram bilmem ne. Kabristana girecek olsanız hemen orada büyük bir teneke levha, işte eyyühel misafirun bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Yok işte ölüleri ziyaret yasaktır bilmem ne, şirktir, puttur bilmem ne vesaire. Ecdadın zamanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kabrinin etrafında çok şeyler vardı. Güzel yazılar vardı. Hatta şimdi hala belli oluyor onlar. E, mazgalların üzerinde ecdad böyle e, yani döküm yapmış böyle. E, yazdığı ayetleri demirle dökerek böyle işlemişler. Onlar hep sarıya efendim yani boyalıydı ki okunması mümkün olsun diye. Şimdi hepsinin üzerine koyu yeşil boya çekmişler. Ne ayet mi var, hadis var, ne oldu belli değil. Etrafında daha bir sürü şeyler vardı. Onların hepsini kazıyıp atmışlar. Bu sefer Mısır'dan gelen kitaplar içerisinde bir kitap var. Şöyle iki yüz elli üç yüz sayfaya yakın bir Arap yazmış onu. Osmanlı'nın döneminde Medine-i Münevvere'de bulunan belki e, yerler, işaretler, şunlar, Peygamberin kabrine yapılan hizmetlerle alakalı vesaire. Bugün bakıyorsun çoğunu efendim götürdüler, darmadağın ettiler.